Buradan tüm arkadaşlara selam ve muhabbetler bildiriyorum. Gününüz hayır, kazancınız bereketli olsun. Konu başlığını toparlanın gitmiyoruz şeklinde belirlemiştik. Bu ifade, bu özlü cümle İsmet Özel'e ait. Zaten iki kelimeyle böyle bir kitap konusu olacak düşünceleri ifade etmek ancak İsmet Özel gibi büyük şairlere yakışır. O sebepten bu başlığı ödünç aldığımızı belirtelim. Bir önceki bölümde unutmuştum. Toparlanın gitmiyoruz. Zaten gidecek bir yerimiz yok. Nereye gidebiliriz? Mekansal olarak da gidecek yerimiz yok. Düşüncesel olarak da gidecek yerimiz yok. Mekansal olarak yok. Biz bu topraklarda doğduk. Bu topraklarda büyüdük. Bu topraklarda umutlarımızı büyüttük. Dolayısıyla tüm hayallerimizi burada kurduk. Burada gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Zihinsel olarak da gidecek bir yerimiz yok. Bu saatten sonra nereye gitsek bize teselli olur. Veya giden arkadaşlar yeni evlerine alışabildiler mi? Bu da bir soru işareti olarak kalsın. O sebepten gitmiyoruz. Ama bir toparlanma ihtiyacımız var diyoruz ve Bismillah diyoruz. Bir önceki bölümde muhasebeden bahsetmiştim. Muhasebe, daha doğrusu meslek olarak bir muhasebeden bahsetmiyorum. Muhasebenin her türünden bahsediyorum. Muhasebenin en büyüğü vicdan muhasebesidir. Yani bir şey hukuki olabilir, kanuni olabilir ama vicdanımıza uymuyorsa burada bir sıkıntı var demektir. Nalıncı keseri gibi sadece kendimize yontan bir muhasebe muhasebe değildir. Yani muhasebe eşittir adalet, eşittir hak ve hukuk mutlaka pozitif olmak zorunda. Yani yasalardaki boşluğu kullanarak buradan bir yol almaya biz hukuk demiyoruz. Yani teolojik manada hukuk demiyoruz. Yoksa ki bugünkü manada o benim alanım değil. Belli bir süreye kadar alışverişlerinize, süreli alışverişlerinizi yazın diye ayet-i kerime geçen hafta okumuştuk. Bir şahit tutun. Bunu bir kayıt altına alın. Sebebi de şu. Doğacak nizalarda bu şahitlik önemli, kayıt önemli. Dolayısıyla hiç kimse ne haksızlığa uğrayacak ne haksızlık yapacak. Yani nihai noktada ulaşılmak istenen sonuç bu. En büyük muhasip kişinin kendisi. Yani burada illaki bir yazıcının olması gerekmiyor. Her türlü şeyde vicdanı hakem yapıp kendi muhasebemizi kendimiz yapmamız gerekiyor. Bu manada bir meslek dalı düşünün ki konusu Kur'an'ı, İslam'ı ilgilendirmesin. Misal o iş başına geçti mi ekini ve nesli mahvetmeye çalışır diyor. Bakara suresi 205. ayet. Ekinin ve neslin güvenliği. Bugün can güvenliğimiz vicdan muhasebesi yapan insanların elinde olsa, yani nesil güvenliğimiz. Mesela dünyanın jandarmalığına soyulmuş insanlar çıkıp diyebiliyor ki 7-8 milyar insan nüfusu fazla. Yani dünyaya 500 milyon insan yeter. Adam ciddi ciddi bunun hesabını yapıyor. Öbür taraftan ekinleri artırmak adına her türlü etik olmayan uygulamalar yapıyor. Demek ki İş başına geçireceğimiz insanlar ekin ve nesil diye bir dertleri olmalı. Öncelikle bizim böyle bir derdimiz olmalı. Yani Kur'an'ın ekin ve nesil diye bir sorunu var. Bizim ne kadar var? İlla ki var ama bu uğurda ne yapıyoruz? Nasıl bir faaliyet içindeyiz? Onlara kendi kendi muhasip gözlüğümüzle bakmamız lazım. Mesela Kur'an'ın öncelikleri arasında ne var? Sosyal adalet var. Sosyal adaletten kastım insanların bireysel olarak bunu yapmaları gerekiyor. Yetimi, mazlumu, yolda kalmışı. Mesela yol oğlu diye bir tabir var. İbn-i Sebil. Yol oğlu. Yardım isteyene, yetime, yoksula, yol oğluna. Yol oğlu orijinal bir tabir. Hakikaten sığınacak mekan olmayan, hakikaten yoldan başka, yoldan başka sığınacak, yoldan başka nedir? Ebeveyn bulamayan insanlar. Yardım isteyene, yoksula, bunlara tamamına yardım edin diyen bir kutsal kitabımız var. Bunlar nereye götürecek? Bunlar Kur'an'ın ilk muhataplarını bir medeniyete taşıyacak. Yani aşevler açılacak, imar faaliyetleri yapılacak. Buradan bir medeniyet çıkacak. Bakın savunma sanayi. Bunu nereye koyacağız mesela? Nur suresi 61. Enfal suresi 60. ayeti okuyorum. Siz de onlara karşı gücünüz yettiği kadar güç ve savaş atları hazırlayın ki bunda Allah'ın ve sizin düşmanınız ve onların dışında sizin bilmeyip Allah'ın bildiği düşmanları korkutasınız. Yani bugün yaptığımız İHA'lar ve SİHA'lar görüldüğü üzere düşmanın bizim üzerimizdeki emellerini ve niyetlerini caydırıyor. Bundan çok çok daha fazlasını yapmamız gerekiyor. Yani düşmanın korkması gerekiyor. Bugün elbette ki silahlanma güzel bir şey değil ama bunu yapmak zorundasınız. Düşmanınız silahlı, siz silahsızsınız. Ne yapacağız? Oturup dua mı edeceğiz? Yardım mı bekleyeceğiz? Ebabil kuşlarımı çağıracağız. Ayet-i kerimede gördüğünüz gibi onlara karşı atlar besleyin. Yani at şeydir, semboliktir. Dünün atı, bugünün İHA'sı, SİHA'sı, topu, tankı. Muhakkak yarın itibariyle bu teknolojiler değişecektir. Bu örnekler sayısız. Yani bu örnekler saatlerce anlatılsa Kur'an'daki ayetler bitmez. Bunları anlatarak nereye gelmek istiyorum? Gördüğümüz gibi şu an İslam maalesef ibadete indirgenmiş durumda. Yani insanın namazını alın, haccını, zekatını alın, geriye çok bir şey kalmıyor. Gördüğünüz gibi Kur'an'ın önceliği sadece ibadetler değil, tamamı. Bunlar bir bütündür. Yani bir önceki programda fil örneği vermiştik. Filin bir uzvunu alıp bu hortumdur, bu süpürgedir demek ne kadar hakiki ise şu anda bizim bunları da İslam'ı ibadete indirgememiz de maalesef ki maalesef. Bakın bugün camiler hak ettiği misyonu gösterebiliyor mu, taşıyabiliyor mu? Mesela Mescid-i Nebevi'nin fonksiyonu neydi? Bugünkü camilerin fonksiyonu ne? Bunu da inşallah bir gün anlatırız. Buradan hareketle dinimizin nasıl parça bölük hale geldiği. Yani ehem ve mühim olan şeyler hepsi tamamı birbirine karışmış durumda. Madem ki Kur'an bunları ayırmıyor, öyleyse biz de bunları ayırmayalım. Ayırmamalıyız çünkü Kur'an bir medeniyet inşa ediyor. Bazı ateistler diyorlar ki İslam Tarihinde ne olmuş ki? Bunu söyleyenler maalesef nankör. İslam doğru uygulandığı her yerde medeniyet inşa eder. Peki medeniyet nedir? Bakın, medeniyet kelimesi bile Kur'an'dan geliyor. Medeniyet Medineli olmak demektir. Yani Medineli olmak demek ne demektir? Şehirli olmak. Bakın, hicretten önce Medine'nin adı Yesrib'ti. Yesrib ot bitmez, verimsiz, çorak bölgenin adıdır. Medine ise Medine şehir demek. Medine kültür demektir. Evet, Medine'nin manası şehir demek. Yani İstanbul şehri demek için Araplar Medinetül İstanbul derler. Ya da Medine'ye Medinetül Medine derler. Medine'nin çoğulu müdündür. Müdün aynı zamanda şehirli manasına gelir. Yani hukuk anlamına gelir. Batıdaki politika, yani politika bugün anladığımız manada siyaset gibi bir kısır bir anlam ifade etmiyor. Daha geniş bir anlam. Polise dair. Poli çokluk manasında. Yani politika hukuk manası doğuruyor batıdaki anlatım ifadesiyle. O sebepten batıdaki devlet adamları değiştiğinde mesela batılıların şeyi değişmiyor. Yani politikalar değişmiyor. Kim gelirse gelsin devlet başkanı olarak bir milli duruşları var. Onu devam ettirmeye çalışıyorlar. O sebepten Medine'de ilk yapılan iş Medine vesikası hazırlamak olmuştur. Yani yerleşik şeyden, göçebe hayattan yerleşik hayata geçmenin, şehirli olmanın ilk doğurduğu şey hukuktur, kanundur. O sebepten Medine, Medineli olmak, şehirli olmak. Yani İslam şehirli. Bugün İslam şehirli mi diye soracak olsam bu soruyu size bırakıyorum. İslam şehirli bak. Bakınız, İslam'ı dünyaya kim yaydı dersiniz? Bugün bazı şeyler görüyoruz. Tebliğ erenleri adı altında gidiyorlar işte kahvehanelerde. Namaza çağırıyorlar, işte o ibadete çağırıyorlar. Bunun ilk örnekleri nasıl oldu? Dünyanın neresine giderseniz gidin Müslüman var. Kutuplara gidin, orada da Müslüman var. Bunun sebebi nedir? Mutlaka tebliğ manasında faaliyetler olmuştur ama asıl bunun kahramanları tüccarlardır. Müslüman tüccarlar. İslam dünyaya Müslüman tüccarlar eliyle yayıldı. Bugün ise maalesef tüccarlar eliyle de bitirilmeye çalışılıyor. Genel şeyi tenzih ederim. Yani umumu tenzih ederim. Ama yabancı bir batılı birisi Türkiye'ye geldiğinde veyahut da İslam ülkesine gittiğinde doğal olarak bunlar Müslüman insanlar diye bakıyor. Sizin orada yaptığınız her tüccarı turisti dolandırma faaliyetleri maalesef ki maalesef İslam'ın aleyhine olumsuz bir puan olarak yazılıyor. Yani 3 kuruş kar edeceğim derken çok çok büyük zararlar veriyoruz fakat bunun farkında değiliz. İslam dünyaya Müslüman tüccarlar eliyle yayıldı. Nasıl oldu peki bu? Tüccar pek tabii kazancı için, rızkı nafakası için dünyanın her bir tarafına gitti. Müslüman tüccar panayırda hemen belli olurdu. Nasıl belli olurdu? Sakalından, cübbesinden, şalvarından değil, yaptığı ticaretinden belli olurdu. Her zaman üçkağıtçılık yöntemleri klasiktir. İşte ürünün vitrindeki ürün farklı, gerideki ürün farklı gibi. O günü de panayırlarda genelde yapılan şey şudur. Ürünün kurusunu üste, yaşını alta koymak.
Yani birkaç hamleyle tüccar bunu anlıyor. Bu çok bilinmeyen bir şey değil ama işte bazı safları avlamak gibi bir teknik için kullanılıyor bunlar. Sonra ürün hakkında yanıltıcı bilgi veriliyor. Yani bugünkü reklamlarda lütfen bu kategoride değerlendirin. Ürün hakkında yanıltıcı bilgi vermek İslami midir? Pek tabii ki değildir. Adam soruyor mesela, bu ürünü aldım, 1000 kilometrelik yola gideceğim. Bu ürün yola dayanır mı? Müslüman tüccar diyor ki dayanmaz. Raf ömrü şu kadar, ürünün özellikleri şu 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 şu. Bu durumda ne oluyor? Bu durumda tüccar ürününü kötülemiş oluyor. Yani bu o günkü klasik ticarette çok anlaşılır bir şey değil. Adama diyorlar ki sen niye böyle yapıyorsun? Neden böyle davranıyorsun? Adam sadece şunu söylüyor. Ben Müslümanım. Bitti. Tüm tebliğ faaliyeti bu. Ağzınızda kuş tutsanız, bugün tutsak bir anlam ifade etmiyor. Çünkü insanların işlerine bakıyorlar. Bugün ticaretimiz Müslüman mı? Piyasa şartları, rekabet koşulları, bir sürü etken var. Ve bunların arasında yaşamaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla taviz veriyorsunuz. Anlatmak istediğimiz tam da bu işte. Yani tarihin ya öznesisinizdir ya nesnesi. Ya etkensinizdir ya edilgensinizdir. O sebepten biz tarihin bir bölümünde koptuk. Yani kimse kendini kandırmasın. Biz 15. asra kadar tarihte söz söyleyen insanlardık. Ama özellikle Batı'da sanayi devrimiyle birlikte ortaya çıkan yeni hayat düzenine biz uyum sağlayamadık. Dolayısıyla kuralları birileri kor ve biz ona uyarız. Bakınız bir Muvatta hadisi okuyacağım. İmam Malik'in Muvatta. 1411 nolu hadis. Alıcı ile satıcı meclisten, pazardan ayrılmadıkça muhayyerdirler. Yani ne demek? Bir ürünü aldınız. Pek tabii ki cayma hakkınız var. Ama alıcı ile satıcı pazardan ayrıldıktan sonra cayma hakkınız ortadan kalkıyor. Yani ürünü aldınız, düşündünüz, taşındınız, yanlış yaptığınıza karar verirseniz, alıcı ile satıcı pazarda ise siz bu alışverişi iade etmeye, bozma hakkına sahipsiniz. Şimdi bazı insanlar, şu anda garip bir fırkalaşma var. Bir kısım insanlar diyorlar ki işte biz mealciyiz, bize sadece Kur'an yeter. Öbürleri diyor ki yok kardeşim Kur'an yetmez, Kur'an hadis sünnet lazım diyorlar. Şimdi bu iki grup maalesef ki ikisi de şeydeler, uçlardalar. Bugün ortada ne bir pazar var ne de böyle bir muhayyerlik söz konusu. Bugün alışverişin şartları değişmiş. Bugün piyasanın şartları değişmiş. Siz burada ortak bir akıl oluşturmak zorundasınız. İnteraktif satışlar çıkmış. Bunlarla ilgili söyleyecek bir sözünüz var mı? Yani iki gruba da ben sesleniyorum. Hukuk olup biten bir şey değil maalesef. Bir taraf diyor ki bizden öncekiler ne söyledilerse biz aynen ona tabi oluruz. O sebepten dolayı bugünkü piyasa şartlarında karşınıza çıkacak hiçbir soruna fıkıh üretemezsiniz.
Hukuk devam eden bir şeydir. Siz adaletli olmak zorundasınız. Yani bunu da nereden alıyorsunuz? Bunu da işte biraz önceki Kur'an insanları, toplumu bir yere taşımak istiyor, bir medeniyet inşa etmek istiyor derken gelmek istediğimiz yer burası. Yarın öbür gün öyle bir toplum gelecek ki siz kaynak kitaplardan belki de onlara söyleyecek bir söz bulamayacaksınız. O sebepten dolayı hukuk devam eder, fıkıh devam eder ve güncel fakihler aracılığıyla bu yürür. Ama tarihe gömülür kalırsanız maalesef ki tarih de sizi saf dışına iter. Bakın yine Muvatta'dan ben bir bölüm okumak istiyorum. Muvatta 1372 nolu hadis. Kim gıda maddesi satın alırsa onu kabzetmedikçe satmasın. Yani bir ürün aldınız, onu teslim almadıkça satamazsınız diyor. Peki bugün ticaret nasıl seyrediyor? Yani kaç kişi ürünü deposuna koyup öyle satıyor? Peki bu satış caiz mi şu anda? Deposuna girmeyen ürünü satmak caiz mi? Buyurun. Ortada hadis-i şerif var. Yine Muvatta 1376 nolu hadis, yanında olmayan şeyi satma diyor. Yani biraz önceki hadisin şeyi, belki de farklı bir varyantı. Yanında olmayan bir şeyi satma. Bugün ticaret nasıl seyrediyor? Bu ticaret bugün caiz midir? Ha, buyurun bakalım bir fetva. Merhume Alev Alatlı'nın bir şeyi vardı, güzel bir konferansı vardı. Etik olan mı, yasal olan mı? Biz maalesef biraz daha yasal olanı tercih etmişiz. Oysa ki en baştan beri belirttiğimiz kendi muhasebemizin kendimiz olmamız gerekiyor. Yani vicdan muhasebesi. Tamam. Ama bugün öyle olmuyor. Yasalar ne diyorsa odur. Bakın bir anımı anlatmak istiyorum. Geçmiş tarihte bir site yönetimiyle bir şeyim oldu. Anlaşamadığım bir nokta oldu. Ben haksız olduklarını iddia ettim. Onlar haklıyız dediler. Uzun uzun konuştuk. En son dediler ki kat mülkiyet kanunun filan filan maddesine göre sen haksızsın. Tamam, yasa artık öyle diyorsa öyledir. Dedim ki tamam, kabul ediyorum ben haksızlığımı ama size son bir sözüm var. Dua edin öbür tarafta sorular kat mülkiyet kanunundan çıksın. Eğer oradan çıkarsa yırttınız. Ha yok, hak, hukuk, vicdan, merhamet bunlar devreye girerse elimden yakanızı kurtaramazsınız dedim. Hep birlikte gülüştük ve oradan ayrıldım. Bu manada yine bir Muvatta hadisi okumak istiyorum. Bakın kaç nolu? 1462 nolu hadis. Ben de bir insanım. Bu ifade şeyde de geçiyor. Ayet-i kerimede de geçiyor. Ene beşerun mislukum. Ene beşerun mislukum. Ben sizin gibi bir insanım. Ama maalesef ki son versiyon İslamcılar ısrarla peygamberi beşer olmaktan çıkartmaya çalışıyorlar. Buyurun hadisi hep birlikte okuyalım. Ben de sizin gibi bir insanım. Bana dava ile geliyorsunuz.
Bazen birinizin diğerinizden daha dilbaz oluyor. Yani derdini daha iyi anlatıyor. Ben de dinlediğime göre onun lehinde hüküm veriyorum. Binaenaleyh kime din kardeşinin hakkında bir şey verirsem bilsin ki ona kesip bir parça ateş veriyorumdur. Şimdi birinin avukatı çok güçlü olabiliyor. Birinin çenesi çok güçlü olabiliyor. Derdini çok iyi izah edebiliyor. Delilleri çok iyi sunmuş olabiliyor. Ama kendisi biliyor ki vicdan muhasebesi yaptığında kendisi biliyor ki haksız. Siyasal olarak haklı olmanın şeyiyle bu davadan sıyrılmış oluyor. Bu kişi diyor bilesiniz ki kendisine ateşten bir parça verdim diyor hadis-i şerifte. Yalnız hadis-i şerifte daha önemli bir nokta var. Şimdi iki davalı gelecek peygamberimize. Derdini anlatacak ve peygamberimiz hangisinin doğru söyleyip hangisinin yalan söylediğini bilemeyecek. Diyor ki derdini daha iyi anlatan onun lehine diyor hüküm vermiş olabilirim. Çünkü ben de sizin gibi bir insanım. Peki öyleyse ben şimdi soruyorum. Şu kalp gözü açık dediğiniz insanlar peygamberden daha üstün. Hani her konuyu biliyorlar. Gizli biliyorlar, saklı biliyorlar. Hatta bu işin ticaretini yapıyor. Ticareti ortaya çıktı. Kalp gözü açık insanlara gidiyorlar. Kayıp eşyalarını soruyorlar vesaire vesaire vesaire. Bakın insanlıkta Hazreti Muhammed Mustafa'dır, seçilmiştir. İnsanların bir numarasıdır. Onu kimse geçmeye kalkmasın. O yüzden hani siz bol bol şey anlatıyorsunuz ya, siz derken muhataplarına söylüyorum. Harun Reşit Behlül'den hikayeler anlatıyorsunuz. Tabii Behlül her şeyi biliyor. Nereden biliyor? Kalp gözü açık. Böyle bir kültür maalesef türedi. Ulu saydığınız, kendiniz nezdinizde muhterem saydığınız insanları bir üst mertebeye taşımak istiyorsunuz. Bakın Peygamber hadis-i şerifi duydunuz. Ben sizin gibi bir insanım. Ben ancak beyana göre bir istisna, Cebrail aleyhisselam bir şey bildirirse zaten o da bize vahiy veyahut da bana Cebrail bildirdi ki şeklinde gelmesi gerekiyor değil mi? Bugünlük bu kadar yeter. Kalın sağlıcakla. Fi emanillah.